Hayatım. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim. Merhaba.
Merhaba, kamerayla geldim. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin. İyiyim. Dizi seyredin.
Dizi mi? Dur bir kapat.
Kapatalım.
Kapat, kapat.
Heyecanlıyım ya.
Bu arada arkadaşlar herkese selam. Videomuzu yeni açtım şu anda.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biraz yorulduk.
Aynen, yorgun.
Rahatlayalım dedik.
Yorgun bir gün ama ben kamerayla geldim akşam akşam yanına. Neden?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neden geldim? Çünkü e, hayatım kızlara malum bir sürpriz yapmıştık. Biliyorsun 2-3 gün önce.
Bayağı oldu değil mi?
<laughs> Aynen.
Aa, biz o sürprizi de açıklamadık.
Ve hala evet biz daha sürprizi kızlara açıklayamadık.
Aynen.
Çünkü çok yoğun günler geçiriyoruz.
Yoğunluk, yorgunluk olmak. Şimdi nereden geliyor diye sorsunlar.
Aa, nereden geliyoruz?
Kız istemek.
Aynen aynen.
Yeğenime kız istemekten geliyor.
Aynen kız isteme merasimi.
Bugün hayırlı bir iş yaptık.
Evet Mehmet abinizle birlikte biz kız istemeden geliyoruz. Kızlar evdeydi. Ama dedim ki artık üzerimi değiştirdim ben. Hemen dedim bu işe koyulmamız lazım. Çünkü neden? Okulların açılmasına çok çok az kaldı.
Tabii, ramak kaldı.
Çok çok az kaldı. O yüzden bu hediyeyi kızlara vermemiz lazım. Okula dönüş hediyeleri olacak kızların arkadaşlar.
Aynen.
Ben inanılmaz heyecanlıyım. Çıldıracaklar, havalara uçacaklar. Bu sesler de Lavinia'dan geliyor.
Aynen. Bak.
<laughs> Lavinia ne yapıyorsun?
Bu da çok meşhur arkadaşlar.
<laughs> Lavi, Lavinia. Şşt. Laviş ne yapıyorsun? Kız. Bak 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 bak. Ne var ne yok. Neyse aşkım.
Ünlü bir YouTuber arkadaşlar.
Aşkım çağırayım mı kızları ya?
Şey, ne, nasıl yapalım?
Valla nasıl yapalım? Hemen söylemeyelim.
Ha.
Tamam mı? Hemen söylemeyelim, çağıralım.
Tamam.
Öyle böyle şöyle odalarında ikisi de. Ondan sonra söyleriz işte.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlara da sürpriz olsun.
Bakalım, bakalım neyle karşılaşacağız.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kapak fotoğrafına da kesinlikle sürprizin ne olduğunu göstermiyorum. Başlığa da yazmıyorum arkadaşlar. O yüzden siz de şu anda sürprizi bilmiyorsunuz.
E bu videonun sonu oluyor mu?
Hayır videonun sonunda değil. Az sonra kızları açıklarken öğrenmiş olacaklar.
Ha, tabii tabii.
Ama gerçekten güzel bir sürpriz. Yani Mehmet abinizle bizim böyle kendimizi hani ikna etmek için çok uğraşmadığımız bir sürpriz.
Tabii tam kızlara göre şu andaki ve zamanında olan bir ihtiyaç var.
Evet evet şu anda çok çok ihtiyaçları var. Aynen çok ihtiyaçları var. Tam yerinde zamanında bir şey olacak.
Evet. Aynen.
Çağırayım mı aşkım?
Çağır.
Çağırayım. Tuana! Eflin bir gelsenize iki dakika. Bakın. Lavinia, <laughs> Lavinia.
Lavinia. Lavinia.
Lavinia sadece sana seslendi. İki dakika bir gelin kızım.
Öf Lavinia'ya seslensene.
Aynen. Bir gel anneciğim.
Neden?
Kamerayla gel gel gel. <laughs> Ev hali. Gelin bakalım kız. Sen ev hali, sen bu haller ne Eflin?
Instagram'ıma video çekiyordum.
He, Instagram'a Reels.
Aa Lavinia da buradaymış. Aa Lavin.
Evet, Lavinia da koştu geldi. Ay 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 kaçtı.
Lavin.
Bu arada arkadaşlar Eflin Instagram'da inanılmaz şekilde aktif. Hemen bir Eflin söyler miyiz adresimizi?
Şuraya bırakalım ben de.
Bırakalım Eflin Ela Zeybek nokta alt tire. Tuana sen ne yapıyorsun anneciğim?
Not.
Tuana da bakın malum YKS öğrencisi aşkım.
Evet.
YKS öğrencisi olduğu için Tuana şu anda <laughs> aynen çalışıyor şu anda.
Tabletini yeni aldım.
Ee, tabletinden böyle devam ediyor. Tabletten çalışarak gidiyor anladığım kadarıyla.
Şu anda onu kur, kurcukluyor.
Kuru <laughs> aynen öyle. Eflin'cim güzel Reels'lar gelecek mi?
Gelecek.
Hazırladın herhalde. Sislenmişsin pislenmişsin.
Yani tam çekecekken sizi çağırdınız.
Tamam. E şimdi merak etmiyor musunuz biz niye çağırdık sizi?
Merak ediyoruz.
Merak ediyoruz tabii ki.
Okulunuzu özlediniz mi?
E tablet o zaman bir bırakın da.
Okulunuzu özlediniz mi?
Hayır.
Nasıl özlemedin?
Ben özlemedim.
Çok çok kesin ve net bir cevap aldım.
Nasıl özlemedin Eflin'cim?
Ben özlemedim.
Ben de özledim valla.
Allah Allah, Allah Allah. Neyse, hadi size bir haberimiz var bizim aslında.
Siz ne diyorsunuz ya?
Harbiden hadi artık.
Ne çeviriyorsunuz falan diye.
Evet, evet. Şöyle babanın yanına gelin bakalım. Ben hep- hepinizi şöyle tek bir kamerada göreyim. Sizi orada çekiyorum, babanı burada çekiyorum. Kamera sağ sol yapıyor. Hadi oturun bakalım babanızın yanına. Heh. <laughs> Evet, gel bakalım Eflin Hanım. Gel bakalım Eflin Hanım.
Ya ne oldu anne artık söyle.
Valla aşkım, sürprizi baban söyleyecek zaten. Ben söylemeyeceğim.
Neymiş?
Çok önemli.
Ben aşkım 2-3 gündür
Bak söyle artık.
Sizin, sizin böyle çok sevineceğiniz bir şey.
aslında size söyleyeceğiz. 2-3 gündür bu haberi vereceğiz ama nasıl versek diye düşünüyoruz.
Çok sevimli böyle. Sevimli bir şey.
Çok sevineceksiniz.
Söyle artık.
Ya sevinir misiniz? Artık bilmiyorum.
Ha, çok sevimli.
Ya anne söyle artık.
Küçücük böyle. Minnoş gibi.
Kedi.
Ha.
Eflin git onu bir getir o da gelsin.
Evli sen tahmin et.
Aile üyesi.
Küçücük.
Eflin.
Korkmaya başladım.
Neden? Neden?
Eflin git onu getir.
Valla
Hayırdır pabucun dama mı atılacak?
Ne alaka?
2-3 gündür böyle size bir haber vereceğiz.
Ne alaka?
Bir e, sürprizimiz olacak kızlar.
Ne?
Baban söyleyecek şimdi az sonra. Oturun bakalım yanına.
Lan tırnaklarım çok fena.
Eflin, Eflin.
Ana pantolon gitti.
Ay ey Tuana. Bırakın hadi. Kediyi bırakın şimdi. Tamam.
Bak.
Aynen aşkım ya.
Yoksa bir tane daha mı Lavinia alacağız?
Dur elleme elleme hayatım onu düzenleyelim. Tuana'yı kediyi bırakın. <laughs> Kızdı.
Hmm.
Eflin ne oldu?
Anne.
Sürpriz hakkında bir düşüncen mi oldu?
Tahmin ettiğim olmasın.
Ya baba neden bütün pantolonu öyle yaptın?
Ne tahmin ettin?
La- Lavinia'nın bebeği olacak.
Söyle bakayım tahmin ettiğin ne?
Ya hayır olmaz.
Hayır. O kısır baba.
Ne olacak peki? Tahmin ettiğin ne? Hadi babanın yanına geç sen de.
Anne.
Ne?
Şaka mı ediyorsunuz?
Neyi? Neyi?
Kardeş mi geliyor?
Ne diyor ne diyor saçmalama ya.
Ay Allah'ım hayatım.
Ne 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 dedi?
Eflin ne diyor bak.
Kardeş mi geliyor?
Saçmalama Allah aşkına ya.
Geliyor işte burada yolda.
Vallahi bilmiyorum.
Göbekli bebek.
Sürpriz babanda. Haberiniz olsun.
Baba hadi artık söyle ya. Bizi uğraştırma.
Hazır mısınız?
Bu çocuk neden böyle? Merak ediyorum.
O öyle.
Kavga çıktı.
O hayatım 7 aylık doğmuş o.
Bence de.
7 aylık doğmuş o.
Ben kahve içmedim bugün hiç.
Aşkım hazır mıyız? Hazır mısınız?
Ben yaparım.
Sürprize hazır mısınız?
Ben de tatlı yemedim. Şekerim düştü.
Hazır mısınız sürprize?
Hayır.
Arkadaşlar siz hazır mısınız?
Artık.
Çok da sıkmayalım sizi.
Kahveden ne kahvesi içiyor?
Babamı evden gönderiyorum.
Evet.
Oo! Hayır benim sevinmem lazım.
Hazırsanız.
Ne oluyor?
Hazırsanız sürpriz geliyor. Son, iki, üç. Aşkım söyle.
Gloss oldu. Gloss oldu.
Ya.
Altı buçuk aylık.
Söyle. Ya baba. Kedi mi alıyoruz yoksa?
Evet şimdi sürprizimizi açıklıyoruz.
Evet ciddiyeti artık ciddi oluyoruz.
Abine 7.
Artık ciddiyiz.
sınıf olan Eflin
Ha.
Ne?
<laughs> Yedi. <laughs> İnce. Eflin yedi aylık mı dedi.
12. 12. sınıf ayrıca hazırlık olan
Efle 7000 TL, Tuana 12000
YKS hazırlısı
YKS
TL.
Tuana.
hazırlığı Tuana evet şu anda sizi
YKS'ci Tuana, LGS'ci Eflin.
Hadi. Tatile gidiyoruz.
sizi
Yurt dışına.
Ne yapıyoruz?
İtalya'ya göndermiyoruz.
Ne yapıyoruz?
Antalya'ya hiç gitmiyoruz.
Ya baba.
Ve daha doğrusu sizi Yunan adalarını götürüyoruz. Şaka şaka şaka. Hayır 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 hayır.
Hayır İtalya olsun.
Hazırsanız son kez baban artık söylüyor. Şaka maka yok.
Onu alacaksın.
Ciddiyete davet ediyorum. Size ne yaptık? Ne aldık?
Vallahi.
Ya.
Doping havuz aldık.
Aa! Arkadaşlar, arkadaşlar malum.
Babam bize doping hafıza almış.
Arkadaşlar malum Tuana bu sene 12. sınıf ve YKS 2026'ya hazırlanıyor.
Aynen.
E, Eflin de 7.
Baba acı.
sınıf ama LGS'nin tekrarı olmadığı için ve bu sınav bizim için çok önemli olduğu için malum biz ona LGS hazırlık diyoruz 7. sınıfta. Yani ikisi için de bu sistemlerin uygun olduğunu düşündük. Çünkü biz daha önce de kızlara doping hafıza sistemleriyle e, ders çalışmalarını sağlamıştık ve inanılmaz başarılarını artmış, arttırmışlardı.
Çalışmıştık. Evet.
Hem eğlenerek hem görsel hem planlı olarak çalışmaları e, çok daha rahat oluyor doping hafızayla
Evet.
Tabii ki.
değil mi kızlar?
Evet.
Bana, beni konuşturuyorsunuz ama valla ben 2-3 gündür bunu heyecanlı yaşıyorum. Ama baban o kadar yoğun ki benim de kendime göre yoğunluklarım var. Biz bunları almamıza rağmen size hediye edemedik daha.
Ayıp.
Aslında sistemler hazır.
Ama ama bugün ama bugün sizde.
Kurabilirsiniz.
Evet.
Aynen telefonunuza, tabletinize ulaşabileceğiniz her yere bu sistemleri kurabilirsiniz anneciğim. Şimdi e, malum bu sene Tuana ve Eflin için çok önemli.
Arkadaşlar bu seneyi stres yapmadan doping hafızayla biz e, daha kolay atlatacağımızı düşündük babanla ikimiz. Bilmiyorum doğru düşündük mü?
Öyle mi?
Tabii bu konuda da en güzel yardım alabileceğimiz yerin adresin doping hafıza olduğunu elbette biliyoruz.
Evet. Aynı zamanda birebir koçluk hizmetleri de var kızlar biliyorsunuz değil mi?
Çünkü güveniyoruz.
Tuana özellikle koçluk hizmetinden
Evet.
Evet.
Ben biliyorum zaten.
yararlanabilirsin.
Ben daha önce de kullandığım
Biliyorsun. Eflin sen de birebir koçluktan kesinlikle yararlanırsınız diye düşünüyorum.
Ciddi misin?
Bir de 7-24 her zaman her yerde doping hafızaya erişme şansınız var.
Evet.
Telefonlarınıza kurarsanız, tabletlerinize kurarsanız istediğiniz yerde her yer mesela serviste bile açıp konuları çalışabilirsiniz.
Tabii.
Evet.
Soruları e, rahatlıkla soru çözebilirsin diye düşünüyorum.
Evet.
Hayatım ayrıca biliyorsun değil mi? Ben onu sana anlattığımı bilmiyorum.
Neyle ilgili?
Veli takip sistemi ile kızlarımızın ne kadar çalıştığını da takip edebiliyoruz.
Yok onu ben bilmiyordum. Ciddi.
Bilmiyor muydun?
Keşke
Hayır.
Bak.
söylemeseydin.
Ya ikimize de ben şey yapayım sana da
Ha vallahi anne ya.
Yakar.
ayarlayayım. Tabii tabii.
Yakarım.
Yani onunla da mesela veli sistemiyle de e, ne kadar çalıştıklarını e, kontrol ediyoruz. Haberin olsun.
Yakarım.
Yayılma şansları da yok yani.
Yeter mi? Arkadaşlar lütfen veli eğitim sistemi de açar mısınız?
Bu arada anlamadığınız konularda da yine canlı derslere bağlanarak canlı olarak hocalardan yani dershaneyi nereye getirdik?
Tabii ki.
Evet.
Eve ve cebinize.
Evet.
<laughs> Hem cebinize hem eve getirdik kızlar. Ayrıca yine yeni nesil biliyorsunuz sorular da var.
Doktor doktor.
Yeni nesil sizi zorlayan klasik çıkmış sorular gibi soru türlerine de sistemden ulaşabileceksiniz. Ek bir kaynak ihtiyacı olacak. Yani bize artık anne şu test kitabı, anne bu test kitabı, bıdı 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 hayatım baba test kitabı al gel.
Gerek yok mu?
Yok WhatsApp'tan sana fotoğraf çekip çekip atmaları bitti.
Yok ben halledeceğim.
Çünkü artık test kitapları evde.
Sen torpillisin söyle.
Vallahi ben çok konuştum.
Ben konuşayım mı?
Nasıl? Durumlar nasıl?
Bence çok güzel. Mutluyuz.
Ben de çok mutluyum.
O zaman şöyle bir şey isteyeceğim. Tuana, sen Tuana Zeybek kanalına, Eflin sen de Eflin Ela Zeybek kanalına bu doping hafıza ile ilgili sistemle ilgili çalışmalarımız ve tanıtım videolarımızı çekelim. Ne dersiniz?
Tamam.
Olur da
Tamam.
Uygundur.
benim kanalımı niye takip etmiyorsunuz?
Oha.
Arkadaşlar Eflin Ela Zeybek YouTube. Bunu da lütfen takibe alın.
Amcalık ya. Eflin, Eflin önemli.
Eflin önemli.
Eflin kırmızı çizgi. Öp kızım bakayım.
Bu arada malum bu sene sınava girecek olan sensin. Yks 2026. Evet, hediyemiz için ne düşünüyorsun?
Yani ben çok mutluyum. Ben zaten daha önce de sistemi kullanmış biri olarak, deneyimlemiş olarak eee, ben mutluyum açıkçası bu hediyeden.
Sevindin mi?
Evet, bence bu gayet destekleyici bir hediye olacak.
Gerçekten. Ya babanın aslında şöyle, babanla ikinizin ortak kararı. Babanla düşünürken düşünürken ikisine de ne yapsak ne yapsak dedik ki burada ikisine de doping hafıza alırsak yanılmayız. Hem canlı ders hem e, kitaplar açısından habire test kitabı alma derdinden kurtulacağız.
Ya evet, bir sürü şey oluyor
Evet.
Sonra yine çözücü var.
gerçekten.
Çözücüden soru çözdürebiliyorsunuz.
Evet.
En iyisi dedik biz ikisine de alalım.
En son turunda Tuana tabii ki de e, bu turda en güvenli hani en güvenilir olduğu için e, Doping hafızadan yardım alıyoruz.
Güvenilir aynen. Almak istedik aynen hayatım.
Evet.
Aynen kesinlikle çünkü daha önce de deneyimlemiştik.
Aynen.
Yani daha önce deneyimleyip bunun faydasını gördüğümüz için şimdi de kızlara tekrar ne oldu niye güldün?
Tuana nasıl son turda ya? Tuana'nın bu turdan sonra turları başlamıyor mu?
Son tur valla. İster Eflin'cim. <laughs> Aynen.
Eflin.
Ay korkmaya başladım susun.
Sıra, sıra sana.
Sana gelecek tur sana gelecek.
Hayır sıra sana da gelecek.
Aynen sıra sana da gelecek.
Eflin bir tane maymun var ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar ders çalışma vlogları da ara ara gelmeye devam edecek. Bu arada dediğim gibi belki Zeybek ailesine çok aşırı aşırı video yükleyemesek bile Eflin Ela Zeybek kanalına yoğun şekilde videolar gelecek.
Çalışıyorum, işlerim yoğun. Gazetecilik yapıyorum.
Tuana Zeybek'e de ara ara mutlaka gelir.
Ben lütfen hırsız gazeteci
Yine de siz takipte kalın.
Bu ara zaten ben en
Ayza Eyer.
Eller.
çok Eflin'i seyrediyorum.
<laughs> Evet.
Yay!
Arkadaşlar buraya kadar bizi izlediğiniz için ayrıca
Neden ben?
Tuana'yı linçliyorum.
teşekkür ederim. Şimdi şimdi biz ne yapacağız?
Oo!
Kızlara babası parolalarını ve kullanıcı adlarını versin. Onlar da gitsinler sistemlerini hemen e, ele alsınlar bir kurcuklasınlar.
Kendi kanallarımıza daha detaylı çekeceğiz arkadaşlar. O
Evet.
Tamam.
yüzden mutlaka kendi kanallarımıza göz atmayı unutmayın. Tekrardan bu hediye için annem ve babama çok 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 teşekkür ediyoruz.
Ben de.
Biz de teşekkür ederiz kızım.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Aynen hoşça kalın arkadaşlar. Tuana Zeybek ve Eflin Ela Zeybek'ten daha detaylı.
Babamı ısıralım.
E, babanıza da bir teşekkür edin yani.
Ay ben babamı ısırmayacağım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.